Evet yeni bir videodan daha hepinize tekrardan selamlar. Aleyküm Sizleri bu üç bacaklı abimin yanında karşılıyorum. E, bu yolu çok kullandım bu bir haftada gerçekten. Yani yuharaya başladım savaşçımla. Bunu bir dizmek için o kadar çok farm yapmam gerekti ki vesaire. Gerçekten farmdan başını kaldıramadım diyebilirim. Yani çok güzel videolar sizleri bekliyor. Şu bir haftada video atamadım biliyorum. Normal serimize devam edemedik. Muazzam kayıtlar birikti beller elimde. O videoları seri seri atmaya başlayacağım. Şu bir haftadır da video gelmemesinin sebebi. Yani yuharaya girdim. Abi çok garip mapler yani her şeyi denemem gerekiyor vesaire. O kadar çok uğraştım ve o kadar çok farm yaptım ki orada da. Onları da zaten videolarda göreceksiniz. Yani gerçekten o kadar yoruldum ki o noktada video editlemeye dermanım kalmadı diyebilirim. Çoğu kişinin fazlasıyla işine yarayacağını düşündüğüm meleği kesimi paylaşmak istiyorum sizlerle. İki önce meleği keseceğiz. Bu kaydı alabilmek için soğutucumu değiştirmem gerekti. Kaydı aldığımda kasmalar oluyordu o problemi çözdüm ve bu kesimi sizlerle paylaşmak istiyorum şu noktada. Biz burada 2 saatlik bir süreyi 40 dakikaya 45 dakikaya indirmeye çalışıyoruz. İki lonca meleğinin yani 1 saatte 2 saatlik farmımızın gelirini alıyoruz bu şekilde yaptığımız zaman. Bu şekilde kesim yaparken iki lonca meleği asla kayıtlarınızı karıştırmazsınız ve karakterlerinizi item aktarmak gibi problemleriniz, depoya gitmek gibi problemleriniz asla olmaz. İsteyen arkadaşlar hızı düşürerek normal şeklinde de izleyebilirler videoyu. Çok bekletmeden sizlere bu kesim videosunu almak istiyorum. Keyifli seyirler diliyorum. about humanity. humanity. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power you're as long never as you're dreaming. There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or oh, will you fucking fight back? Never ever gonna break it You can never beat them And they're better than you face it Thinking that they're giving them You're not thinking straight, kid No, they don't give a damn You got what I'm saying? I'm not fucking playing Don't give it to you straight, man There's too many others And you're not that great, man Stop what you're saying Stop what you're making Everybody here knows That you're just faking Nah, I don't wanna hear it anymore I don't wanna hear it anymore All these fucking thoughts, they are not what I need anymore I'm about to shut the motherfucking door On all you poor ass haters With your heads in the clouds Talking out loud so proud You better shut your goddamn mouth Before I do more speak out It's about to hit Never out. gonna make it there's no way that you make it yeah maybe you can fake it but you're never gonna make it are you just gonna take that make them take it all back don't tell me you believe that are you just gonna take that Or will you fucking fight back Not us, and we just chillin', kickin' it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the too. I know she got the good vibe. The sun to dream a superhero here

Buraya kadar geldiyseniz izlediyseniz ve videonun gerçekten size yararlı olacağını düşünüyorsanız çıkmadan bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Ve kanalda abone olmayı unutmayın beyler. Ya bu şekilde bir günün meleği hasılatı da böyle oluyor beyler. 37 bon civarında bir para alıyoruz. 220 sandık açtım. 14 tur meleği attım ortalama. 14 tur civarında bir arada bir sandıkları açmışım. Ben öyle keyfi falan kullanmışım. Bir günün hasılatı bu şekilde genelde 4 tane alev alıyoruz. Alev durumunu kıstıklarına eminim ama kanıtlayamıyorum beyler gerçekten. Kimse de inandıramıyorum abi bu alevleri atmıyor artık ya. Eskiden bu kadar değil yani çok fazla lev alıyorduk. Meleği yapan sayısı azaldı eyvallah ama alevlerin dropları da azaldığı için çok fazla fiyatlar arttı. Bir, kadar, bir buçuk won kadar edebiliyor. Yani şu şekilde bunları satsaydım 44 won gelecekti. Böyle de 37 won burada var. Burada da zaten 6 won var. 43 won burası. Şu inciler falan bedavaya geldi doğal bir i̇şte Şurası bedavaya geliyor. Maksimum aldığım 5 alev oldu. Hiç alamadığımda 0 alev oldu tabii ki. 200 küsür sandıktan. Böyle oldu yani. Böyle bir hasılat elde edebiliyorsunuz. Bunun için ne kadar süre harcadım onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi 23 dakikada mı ne kestik beyler. Buna bir 10 dakika ekleyin. Hadi 25 dakika deyin 50. Yani bir saatte 4 turun tamamını bitiriyorum. 14 tura da bunu 3 ile çarpacaksınız. 3 saat bir de oradan yarım saat ekleyin. 3,5 saat gibi bir süreniz gidiyor. Tabi karakterleri girme sürelerini de saydığımız zaman. 4 saate bağlayın siz bunu. Totalde 4 saatte böyle bir 40... 3 van, 44 vanlık bir hasat elde edebiliyorsunuz bu şekilde bir farmla. Bu farm yapacak arkadaşlara gerçekten çok yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü meleği, çünkü meleği çift lonca atmak gerçekten bir zulümdür abi. Hem kayıtlarınız karışır, hem item aktarırsınız falan filan. Çok büyük uğraşı var. Bu şekilde atarsanız hiçbir şekilde meleği kaydınızla karışmaz. O da nasıl karışmaz? Ben bu karakterde yani şu Ninja'nın bitirdiği meleğe göre hesaplıyorum her şeyi. Bu bitiriyor. Onun karakterleri attığı gibi tüm kayıtları tekrar alıyorum. Yani bu şekilde iki lonca'nın kayıtları da devam ediyor aynı şekilde. Yani 23 dakikada bir meleği kesen kişinin iki katı hasılatı alabiliyorum 23 dakika içerisinde. Böyle bir farm şeklimiz var meleğde. Şu anda Yohara'ya odaklanmak istediğim için bu karakterlerden bu karakterlerden meleği bırakıyorum. Bu benim son tur meleylerim bugün. Loncaları bozmayacağım yani arada belki gelir atarım bilmiyorum ama Yohara'ya odaklanacağım şu noktada savaşçımla. O yüzden meleyleri tamamen salıyorum abi. Ama Hidra'ya devam ke pompa ke su ke mu ke bilmem ne ke abi. Hidra sandığı ke işte metal ke falan onlar bunlar ke. Hidra'yı da keyleyeceğiz yani. Diğer dolara gelmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın.